Normal. Köpek kendi köpeğimdi. İşten geldiğimde köpek kızan olduğu için boynundan tasmayı çıkarıp gidiyor. Köpeği evin önünde sıkıyorlar. Vuramıyorlar. Eve geliyor. İki tane de burada sıkıyorlar. İlacın dozajı fazla olduğu için köpek ölüyor. Çöp arabasını teknesinde suyun içerisinde resimler de var. Resimlerini de çektim. Çöpe atıyorlar. Jandarmaya gittim bugün. Şikayetimi yaptım. Ya bu hayvana bu yapılmaz. Yani yapılacaksa da dozajı ayarlı şekilde yapılır. Köpek hayvan barınağına gider. Hayvan barınağında gerekli işlem yapılır. Ama bu dozajını fazla verip de öldürmenin alemi yok yani. Lüzumu yok yani. Yani evim bekliyor, hayvanlarım bekliyor. Yani tabii hırsızlık olayı çok oluyor. O yüzden devamlı bağlı duruyor yani.
Üzülerek söylüyorum, bu olayı tasvip etmiyorum. Yani kesinlikle kabul edemiyorum. Bu her ne olursa olsun canlıyı Cenab-ı Allah verir canı, Cenab-ı Allah alır canı. Bu şeylere karşıyım. Bir ikincisi öldürme değil, uyuşturma, onları toplayıp köpeği gidip aşılayıp tedavi etmek için bunu bir şikayet haline gelinmiştir. Konmaz. Bunu bir araca koyup da götürebilirlerdi. Hata yapmışlar ama bunların da yaptıkları sürmesi doğru değil. Çöp arabasına atmaları doğru değil. Ama acele olduğundan dolayı bunlar gelmişler. Götürüyorlar. Ondan sonra aşısını yaptırıyorlar.
Kısırlaştırılıyor. Yani tedavisi yapılıyor ve şu anda bizim Gülhane Belediyesi'nin kademesinde tasması ve yemiyle birlikte şu anda beslenmek durumunda. Arzu ederseniz gidip size gösterebilirim köpeğin yaşadığını. Ve şu anda yaşıyor, sağlıklı şekilde buyurun size gösterebilirim.
Kalk kızım.